Şimdi sizin biriniz gece namazı kılarsa sesli okusun. Melekler ona uyar, namaz kılarlar. Kıraatını dinlerler. Yani sen okumanı. Havada bulunan mümin cinler var. Onunla beraber komşusu olanlar var. Fî meskeni evinde. Evi mamur edenler. Siz kaç kişisiniz evde? Biz beş nüfusuz. Sen öyle zannet. Bayağı bir nüfus var evde. İğne atsan yere düşmüyor da <laughs> sen kimse yok diye şalvarı malvarı çıkarıp dümdüz geziyorsun yani. O cinler de onun namazına uyuyorlar, onun kıraatını dinliyorlar. Kendi evindeki diyor, bir de diyor etrafındaki diyor evlerden diyor fasık cinleri. Bak mümin cinler seninle namaza duruyor. Fasık cinleri sesli okununca kovuyor diyor. Bir de azgın şeytanlar var ya, Ramazan'da bağlanan şeytanın merid, inatçı, ifrit. İnatçı azgın şeytanlarla fasık cinlerin fasıklarını, pislerini, yani insanlara musallat olanlarını, kötülük yapma niyetli olanlarını sesli okuyunca kovuyor diyor. Şimdi teheccüde kalktın, işte okuyorsun, İnna atayna okuyorsun, işte kulüvallah ne okuyorsan biraz sesli okuyorsun. Ama tabii insanları uyandırmayacak kadar. Ama ev boş, müsait, biraz daha sesini yükseltebilirsin. En azından kendi duyacağın kadar. İçinde gece teheccüd namazında Kur'an okunuyorsa bir evin diyor, üzerine nurdan Allah bir çadır gönderiyor diyor. Gök ehli diyor onlara uyar. Nasıl ki dünya ehli dalgalı denizlerde, sahralarda, çöllerde yıldıza bakarak gideceği yerin yolunu, istikametine tabi oluyorlarsa gökteki melekler de nereye dua edecekler, feyiz yağdıracaklar, rahmet indirecekler. O nurdan çadır varsa evin üstünde o yıldız gibi. Onlara da burası nurdan gözüküyor. Dünya karanlık. Nerede Kur'an okunuyor? Orası aydınlık. Hemen o eve uyuyorlar. Ne demek uyuyorlar? İstikamet ve yön tespiti yapıyorlar. Nereye feyiz yağdıracağız? Oraya. Çünkü üzerinde nurdan çadır var. O öldüğü zaman çadır kaldırılır. Melekler gökten bakarlar. O nuru arıyorlar. O nuru göremezler. Bunlara ne oldu derler. Birinci kattan itibaren ikinci kata başımız sağ olsun. Kur'an sahibi, nur sahibi teheccüd namazına devam eden o zat vefat etti. Çünkü nur kalktı. İkinci kat, üçüncü kat meleklere derler ki başımız sağ olsun. Üçüncü, dördüncüye böyle arşı taşıyan meleklere kadar. Sidretül Münteha'ya kadar. Bütün melekler birbirine başımız sağ olsun. Çok üzülürler. Çok üzülürler. Kur'an sahibinin nuru kalktı o evden.